Amca bir çatal getir bana.
Akşahap'ta yağmur sonrasında bulut demeyelim de sis.
Doktor ha, neredesin?
Sanki Karadeniz. Aşağıtepe'den batıyor güneş. Aşağı mahalle, Keçeller, Aşağıtepe, Harman Sekizi, yukarı mahalle, her yer sisler altında.
Daha güzel oluyor.
Bu Akseki'nin yerlisi de onun için ben aldım. Normalde bunlar geçti yani.
Geçti.
Tabii.
Geçti.
Ha, bu Akseki'de olduğu için çıktı yerlisi.
Bu mevsimde bunu bulmak zor.
Etimiz de hakiki Akseki eti.
Yani Şey Ve taze gibi geldi de ondan aldım.
Oğlak. Oğlak.
Harika. Taze. Bol sarımsak.
Onun birini sen al, birini
Ben istemem. Ben istemem.
Ha, sen Çatalın var, tamam.
Masa küçük. Ne oldu?
Konuşmada avukatlar da diyorum, avukat.